Merhaba arkadaşlar, bu Noel Baba videosu olarak söylenecek. Hemen açıyorum, bir dakika. Başlıyorum. E ben bunu istemedim ki, dur ya. Bir dakika, <laughs> hemen geldim. Geçiyorum. Affedersiniz, videoyu bekletiyorum şu an. Heh, bu. İyi videolar. Bunun bebeği var, düşünelim artık. Videomu izlerseniz sevinirim. Affedersiniz, video bu kadardır şimdi çünkü videoyu otomatik olarak kendisi durduracak. Benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, iyi yıllar. Hepinize iyi günler arkadaşlar.